Merhaba. Dolunay hiç olmadığı kadar güçlü etkiyle şu an etrafımızı sarıyor. Ve ay tutulmasıyla birleşerek hayatımızda aslında geçmişte çözmemiz gereken ve çözecek gücü bulamadığımızda sıkışıp kaldığını düşündüğün veya sırtında yük olarak taşıdığın her konuyu bugün burada çözmeyi niyet ediyoruz. Şimdi öncelikle derin bir nefes alıyor ve kendini oturma pozisyonuna hazırlıyorsun. Konforlu bir şekilde oturuyorsun. Dilersen uyku öncesi pozisyonuna da geçebilirsin. Oturanların mutlaka sırtı dik olması gerekiyor. Ve ellerimiz iki yana doğru konumlandırıyoruz. Ve avuç içlerimiz yukarıya doğru bakarken derin bir nefesle şu anda kendimize ayırdığımız bu muhteşem an için teşekkür ediyoruz. Ve şimdi ilk nefesle gözlerimizi kapatıyoruz. Nefesini takip et lütfen. Çek nefesi. Ve yavaşça verirken gözlerini kapat ve bedenindeki o sakinleşmeyi hisset. Ve evrendeki güzel enerjileri, şifa enerjisini avuç içlerinden tüm bedenine doğru alıyorsun. Avuç içlerinde hareketlenme, hafif karıncalanma veya yoğun bir enerji hissedebilirsin. Bu güvenli ve güzel. Ve şimdi ikinci nefes zihnimizi rahatlatmak için çek lütfen. Ve verirken zihnini saran tüm negatif düşünceler kara bir duman gibi çıkıyor ve rahatlıyorsun. Ve üçüncüsü, ruhun için, kalbin için çek nefesi. Ve yüreğini sıkan şeyleri bırak gitsin. Harikasın. Şu anda oturduğun yerin sıcaklığını fark ediyorsun. Ve bedeninin bu güzel akışta olduğunu hissediyorsun. Dışarıdaki sesleri duyabilirsin. Onları çok uzaklara gönder. Ve sadece benim sesime odaklan. Benim sesim sana bir dost sesi oluyor. Şimdi ve daima her ihtiyacın olduğunda sesim sana eşlik edecek. Ve şimdi önce bedenimizi rahatlatıyor ve sonra dolunayın o muhteşem enerjisiyle dönüştürüyoruz olması gereken her şeyi. Ve tüm dikkatini ayak parmaklarının ucuna ver. Ve orada çok muhteşem bir ışığın seni dönüştürdüğünü ve aydınlattığını fark et. Ve her nefeste daha da derinleşiyor, gevşiyor ve rahatlıyorsun.
Ve taç çakranı hayal etmeni istiyorum. Ve başının tam ortasında küçücük bir hava alma boşluğu var. Ve oradan dışarıya doğru bugün tüm negatiflerimizi bırakıyoruz. Çünkü ışık bacaklarımı sarıyor ve sardıkça sıkışan tüm enerjiler baca gibi çıkıyor taç çakramdan. Ve kendini şu an çok güzel bir kumsaldasın. Gece kendini gösteriyor, yıldızlar, dalga seslerini duyuyorsun. Ve teninin sıcaklığı, vücut ısın seni koruyor. Ve dolunayı görüyorsun, o muhteşem güçlü dolunay tam karşında. Ve ona bakıyor ve niyet ediyorsun. Bugün bedenimde, ruhumda, zihnimde, auramda, yaşam çizgimde, kader yolumda, benim bildiğim veya bilmediğim, farkında olduğum ya da olmadığım, bana geçmişten miras kalan her ne varsa hepsini dolunayın mıknatıs gücüyle transfer ediyorum. Ve şimdi taç çakramdan dışarıya doğru çıkan tüm negatif kodlar, miraslar ve enerjiler dolunayın o güçlü mıknatıs enerjisinde ve cesurca gönder gitsin. Ve bacandan çıkan o dumanları çekiyor gizli bir güçle dolunay, onu görüyor ve fark ediyorsun. Ve yavaşça bedeninin arınıp temizlendiğini hisset. Ve şu an ışık karnına kadar çıktı. Tüm bedenin hafifliyor ve avuç içlerindeki o yoğun enerjiyi daha da hissediyorsun. Dönüşmek, hafiflemek, yüklerden kurtulmak ve geçmişin tüm yüzleri hepsi çıkıp gidiyor. İnsanlar, olaylar, ne varsa. Ve kollarından omuzlarına doğru çıkarken yavaş yavaş omuzlarını hareket ettir ve yüklerinden arın. Dolunay tüm negatif enerjini emerken sanki bedenin bir kuş tüyü kadar dingin, hafif ve rahat. Ve boğazında başına doğru çıkarken başını küçük küçük hareket ettir sağa ve sola doğru. Ve başındaki o ağırlıklar, düşünceler, sistem hepsi hepsi taç çakrandan dışarıya doğru çıkıyor. Dolunay onu emiyor. Ve bedenimin hafiflediğini ve altın renkli ışıkla dolduğunu hissediyorum. Ve aurama yayılıyor bu güzel enerji. Harika.
Bu güçlü dolunay hiç olmadığı kadar yoğun ve hiç olmadığı kadar kudretli. Ve bugün burada dönüştürmek istediğin her şeyi bir fanusun içine sıkıştırmanı istiyorum. Şimdi önüne yuvarlak cam bir fanus geldi. Kapağını açmanı istiyorum. Ve yavaşça kapağını açarken kalbinde, ruhunda ve zihninde dönüştürmek istediğin, artık olmasını istediğin her şeyi o fanusun içine doğru koy. Bu bir renk olabilir, bir enerji topu olabilir, belki bir obje ya da bir his. Gönderdiğin tüm negatif enerjiler için vücudunda, zihninde ve ruhunda olmasını istediğin şeyleri arzula ve onun içine koy. Sanki ellerinle o olayı, o anıları dönüştürüyorsun güzel bir şekilde kendi hayrına. Seni kalbinle, ruhunla ve muhteşem enerjinle bırakıyorum. Ve bil ki burada seni bekliyorum. Cesurca istemeyi unutma. Harikasın. Şimdi bu fanusun içinde bolca yeni düşler, dönüşümler, pozitif enerji, iyi niyet, şifa, aşk, mutluluk hepsi harmanlandı. Ve fanusu elinde tutmanı istiyorum. Ve onu kalbine doğru yaklaştır. Ve sevginin gücüyle dönüştür onu. Ve artık avuç içlerinden gelen enerji kalbinle bir bütün oldu. Ve şu an orada bulunan tüm düşlerin, tüm enerjin dönüşmeye başladı. Ve kendi gücünle yapıyorsun bunu, kalp gücünle, bedenindeki o güzel enerjiyle. Çünkü evrendeki sonsuz kaynağa bağlandın şu anda. O akımı, bu dönüşümü hisset ve bedenindeki o yoğun enerji muhteşem.
Ve şimdi hazır olduğunda dolunaya talep ediyoruz. Lütfen fanusun içindeki tüm düşlerimi, tüm güzellikleri, hak ettiğimi düşündüğüm her dönüşümü lütfen al ve gerçek kıl. Şimdi fanusu yavaşça dolunaya doğru uzatıyoruz. Kapağımız açık. Ve dolunayın tüm düşlerimi, niyetlerimi aldığını hissediyorum ve gözlerimle görüyorum. Fanusun içi çok güzel renklerle dolu ve dolunaya doğru süzülüyor ve dolunay tüm düşlerimi gerçek kılmaya başladı bile. Çünkü bunları hak ediyor ve kabul ediyorum. Hak ediyor ve kabul ediyorum. Ve yavaşça o akışı izlemek, her düşümün keyifle, ihtişamla, kolaylıkla olduğunu bilmek çok güzel bir duygu. Ve her şeyin en güzelini hak ettiğini bilmek insanı özgür ve özel hissettiriyor. Değerli olduğunu biliyorsun. Ve benimle beraber tekrarla lütfen. Her düşüm kolaylıkla, keyifle, ihtişamla gerçek olur. Her düşüm keyifle, huzurla ve güvenle gerçek oluyor. Evrenin sonsuz gücüne inanıyorum. Kendimi her şeyin en iyisine layık hissediyorum. Çünkü bu benim doğuştan hakkım. Ve sevgili güzel dostum, yavaşça bedenini hareket ettir. Ellerini, bacaklarını, sırtını, başını ve usulca gözlerini aç. Ve kendini sonsuz güzellikleri yaşamış ve tüm düşlerinin gerçek olduğunu biliyor olarak uyan ve öyle de oldu. Ve bu güzel duygu tüm benliğine, tüm hayatına, tüm evren sistemine yayılıyor. Ve sen sadece kendin olmayı seç, bu hafifliği kabul et ve güzel haberlerini benimle paylaşmayı unutma. Sevgiyle kal.